Merhaba Başak ve özellikle yükselen burcu Başak olanlar. Ee, aya çok güzel başlıyoruz öncelikle. Hepimiz için geçerli bu. Güneş'in Satürn'le bir üçgen açısı var bir Ağustos tarihinde. Venüs'ün de Uranüs'le bir üçgen açısı var yine bir Ağustos tarihinde. Ee, bu açılar altında birçok işimiz çok kolaylıkla halledilecek. Ee, sizi özellikle seyahatlerle alakalı konularda etkileyecek. Ee, sürpriz bir seyahat teklifi gelebilir. Ummadığınız bir şekilde yurt dışına çıkabilirsiniz. Uzun bir seyahate çıkabilirsiniz. Ee, bir tatil planı söz konusu olabilir. Eğitimle alakalı bir gelişme söz konusu olabilir. Beklenmedik bir gelişme söz konusu olabilir. Ee, genel olarak güzel bir e, haftaya başlıyoruz. Bunun dışında resmi işleriniz varsa eğer e, Ağustos'un ilk haftasında halletmeye çalışın. Çünkü gökyüzü bunu çok destekliyor. Sonraki haftalara kalırsa biraz işler sarpa sarabilir şeklinde görüyorum. E, yani herhangi bir işte ne bileyim tapuda işiniz vardır, şudur budur. Her şeyin böyle tereyağından kıl çeker gibi gerçekleşmesini istiyorsanız bu hafta bir şeyler yapın. E, Ağustos'un ilk haftası. Sonraki haftalara bırakmayın derim. Ve Aslan Burcu'nda güzel bir yeni ay gerçekleşecek bu ay. Sizin için de e, biraz zorlayıcı bir yeni ay olabilir aslında. Bazı yeni rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Gizli kalmış durumlar gelebilir kulağınıza. Ne bileyim, bazı insanların gizli düşmanınız olduğunu fark edebilirsiniz. Bu sizi biraz incitebilir, kırabilir. Ee, yani bu anlamda yeni ay size pek yaramayabilir. Bazı şeyler açısından siz de bir takım durumları arka planda yapmaya çalışabilirsiniz. Yani evet, etrafınızda bir gizlilik olabilir, bir şeyler sizden saklanabilir ama siz de bunu yapan kişi olabilirsiniz demek istiyorum aynı zamanda. Ee, hani paranoyalara kapılmaya gerek yok. Bu gizliliği siz de yaratacak olabilirsiniz. Bunun dışında bu ay on üç Ağustos tarihinden itibaren yirmi yirmi beş Ağustos tarihine kadar gökyüzü biraz karışık ve değişken. Ee, dolayısıyla bu tarihlerde sizin de özellikle evle alakalı konularda dikkatli olmanızda fayda var. Taşınma, ev alım satımı gibi konularda biraz kendinizi kısıtlanmış ve huzursuz hissedebilirsiniz, yetersiz hissedebilirsiniz, engellendiğinizi düşünebilirsiniz. Ee, yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğiniz bir durum elinizden böyle kayıp gidebilir. Özellikle Mart ayından beri e, gündeminizde olan evle alakalı konu her neyse, ev satışı mı, ev alışı mı, e, ev değişikliği mi, başka bir mülk satışı mı, neyse evle alakalı ya da ev içinde bir değişim, bir düzen mi, yeni bir şey mi? Siz biliyorsunuz bunu yani. Konu her neyse, özellikle de Mart ayından süregelen bir durum varsa bu ay artık bu konu çözülecek. Ama e, hani geçecek ama delip de geçecek derler ya, biraz sizi sıkacak, strese sokacak, endişelendirecek, öyle geçecek. Öyle söyleyeyim ama geçecek.
Bu ay bazı konularda acele etmemenizde de fayda var. Bu e, işte satış, alış falan gibi durumlar varsa kafanızda acele etmemenizde fayda var diyorum. Ay sonuna kadar zaten ayın on üçünden sonra biraz toplumsal olaylar da söz konusu. Bir de ay sonunda Merkür gerilemesi var. otuz Ağustos tarihinde gerilemeye başlayacak. <clears throat> Gerçi sizin para evinizde gerileyecek bir de. Ee, yani kişisel kazanımlarınızla alakalı bir yerde gerileyecek ama yine de işte e, taşınmaz mallarla alakalı konularda acele etmemenizde fayda var. Merkür gerilemesinde de kredi çekmek, borç almak, yeni bir iş başvurusu yapmak gibi konularda, işte elektronik aletlerinizin bozulmasında hemen yaptırmayın, e, bir şeyleri bekleyin, acele etmeyin, e, her şeyi kontrol etmeden evden çıkmayın, son kez bakın her şeye tekrar tekrar gibi bu süreçte de dikkatli olmanızda fayda var. Ve bu ay bir ay tutulması yaşayacağız. Kova burcunda gerçekleşecek. Biliyorsunuz ay tutulmaları on dolunay gücünde oldukça yoğun enerjilere sahipler. Ee, bu Kova burcundaki ay tutulması sağlık ve işle alakalı konularda etkili olacak sizi. Ee, uzun zamandır tedavi gördüğünüz bir konuda sonuç alabilirsiniz. Belki bir ameliyat, küçük bir operasyon geçirebilirsiniz ve artık tamamlanıp e, süreci sonlandırırsınız. Veya işle alakalı belki bir yerden haber bekliyorsunuz. Artık oradan net bir cevap gelip orayı sonuçlandırabilirsiniz. Ya da iş bitebilir, bir proje vardır ya da evden çalışıyorsunuzdur. Bu konular e, bitebilir. Yeni bir döneme, yeni bir sürece girebilirsiniz aynı zamanda. Bu ay genel olarak <coughs> e, bu şekilde sizi de etkiliyor olacak. Dediğim gibi on üç Ağustos tarihi ile yirmi Ağustos tarihleri arasında dikkatli olmakta ekstra fayda var. Bireysel olarak da çok fazla yeni bir şeylere adım atmayalım. Yani dikkatli olmak derken ve riskten, işte kalabalıklardan falan da biraz uzak durmakta fayda var. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.